Hayır canım. Polis Ferit. Hayrola Ayşegül Hanım? Gecenin köründe bu ne sürat? Üfle bakayım şunu.
Vallahi alkol almadım.
Üfle kız. 42. Sana okkalı bir ceza yazayım da gör.
Ama ben gerçekten alkol almadım.
Bu alkol değil, not ölçüyor küçük hanım. Derslerinde zayıfken geceliğin evden kaçan kızların peşinden koşar, devriye gezerim ben dünya semalarında. 42 almışsın, bir de evden kaçıyorsun. Sadece ceza yazmayayım, süpürgeni de bağlayayım da gör.
Ama ben nasıl eve gideceğim?